Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Matematiğin Kurdu Bilal Kurt. Tercih döneminizde yanınızda olacağımızı söylemiştik. İlk videomuzda da söyledik arkadaşlar. Sayısal da müthiş bir yığılma var. Ama eşit ağırlık ve sözel öğrencilerimizde yığılma yok. Sözel ve eşit ağırlık öğrencilerimiz bir tık daha rahat demiştik. Tercih süresi biliyorsunuz son bir hafta. Bazı arkadaşlarımız tercihlerini yaptı bile. Bazı arkadaşlarımız halen kararsız. Hocam ben ne yapayım? Hocam hangi aralıkta tercih vereyim? Hocam hangi bölümleri yazayım? Şimdi arkadaşlar öncelikle aralıktan başlayalım. Ne demiştik? Sayısal ve sayısal bölümünde yığılma fazla. O yüzden tercih bandını geniş tutman lazım. Yani 10.000 aşağı, 10.000 yukarı, 5.000 aşağı, 5.000 yukarı yazman gerekiyor. Eşit ağırlık ve sözelci arkadaşlarımız için çok da büyük bir yığılma yok. Geçen seneleri baz alarak tercihlerini rahat rahat verebilirler. Şimdi arkadaşlar son bir hafta stres arttı tabii ki. Heyecan, panik arttı. Hocam ben yazamıyorum. Hocam hangi bölümü tercih edeceğimi bir türlü karar veremiyorum. Arkadaşlar bu bölümleri okuyacak olan insanlar sizlersiniz. Hangi bölümü hedeflediğini bence sen çok iyi biliyorsun. Hedefine ulaşmamışsan bekleyebilirsin. Bir yıl daha mezuna kalabilirsin. Ama hocam hedefim atıyorum Antalya hemşirelik, Akdeniz Üniversitesi hemşirelik. Ama bana Dicle Üniversitesi hemşirelik geliyor. Ya arkadaş tamam, iyi güzel bir üniversitede, kampüsü güzel olan, şehri güzel olan üniversitede hepimiz okumak isteriz. Ama bölüm hedeflediğim bölüm hemşirelik, o zaman Dicle'de fark etmez, Antalya'da fark etmez, Ağrı'da fark etmez, İstanbul'da fark etmez. Tamam, yaşam şartları belki çok daha güzel olabilir. Şehirler farkındalık gösterebilir. Yalnız bölüm olarak hedefine ulaşmışsan bence yaz. Hocam istediğim bölüm geliyor ama istediğim şehir gelmiyor. Ya arkadaş şehirlere çok da takılmayalım ya. Ülkenin her tarafı bizim. Her taraf güzel. Öğrenci kampüslerimiz çok güzel. Harran Üniversitesi de çok güzel. Dicle Üniversitesi de çok güzel. Kars'ta çok güzel. İstanbul'da çok güzel. Hocam istediğim bölüm geldi ama işte üniversite gelmedi. Arkadaş o tür şeylere girmeyelim. Komplekslere girmeyelim. Hedeflediğiniz bölüm gelmişse yolunuz açık olsun. Hedeflediğiniz bölüm gelmemiş ise hocam ben bir sene daha çalışamam, yoruldum, sıkıldım diyorsan ikinci bir planda olan bir bölüm tercih edebilirsin.
Yani bir de öğrenci şunu söylüyor. Hocam ben bu bölümü yazacağım da ataması var mı? Önü açık mı? Arkadaşlar şimdi siz de biliyorsunuz ki belli dönemlerde belli bölümlere ihtiyaç duyulmuş. Atıyorum sen bu sene laboratuvar yazdın ama belki 2-3 yıl laboratuvar ihtiyacı olmayacak. Ama tıbbi dokümantasyon bakın dikkat ederseniz 5 yıl aradan sonra çok büyük bir alım oldu. Yani bunları çok da göz önüne almayalım. İstediğimiz bölüm, okumak istediğimiz bölümleri tercih verelim. Mesela ben gerçekten eczacılığı çok istiyordum. Ama benim o zaman puanım matematik bölümüne yetti. Matematik bölümüne gittim. Zevk alarak okumaya çalıştım. Sen de şunu yapacaksın arkadaşlar. İkinci bir plan olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki sana hemşirelik gelmedi. Başka bölümlerde yönelebilirsin. Ama hayır hocam hedefim hemşirelikse o zaman bir sene daha kalıp mezuna çalışacaksın arkadaş. Hocam Harran'la İstanbul arasındaki fark ne? Arkadaş Harran'da bizim üniversitelerimiz, İstanbul'da bizim üniversitemiz. Sadece yaşam kalitesi veya yaşam kriterleri çok farklı. Birinin kampüsünde göl geçer, birinin kampüsünde ormanlık alan vardır. Birinin kantini çok güzel, birinin yeşil alanı çok güzel. Ama unutmayın ki Türkiye'deki bütün üniversitenin eğitimi çok güzel. Tercih verirken barınma yerlerine mutlaka mutlaka dikkat edin. Yurtlar var mı? Öğrenci yurtlarının kapasitesine kadar. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi hocam diyor ki sıralama. Arkadaşlar sıralamanızı tercih verirken mutlaka mutlaka göz önüne alın. Tercih bandınızı geniş tutun demiştik sayısalcı için. 5000 aşağı 5000 yukarı. Ama çok da abartacak düzeyde değil. Kesinlikle. Hocam işte deprem bölgesinde ek kontenjanlar verildi. Doğrudur. Ama bu herkes için verildi. İlk etapta ne demişlerdi? Bir açıklamasında ÖSYM kendi ilinizde deprem bölgesinde yerler yazarsanız, ama sonra o genişletildi. Türkiye'nin her ilindeki öğrenci deprem bölgesini tercih verirse kontenjan verilecektir onlara. Yani çok da büyük bir beklenti içine girmeyelim. Tercih verirken şehir mi üniversite mi dedik arkadaşlar, bütün üniversiteler bizimdir dedik. Onu da geçiyoruz. Şimdi barınma yerleri arkadaşlar özellikle bayan öğrencilerimiz için. Yurtlar olmazsa olmazımız. Hani ilk gittiğin şehirde hemen ev tutamayabilirsin. Arkadaş edinemeyebilirsin. O yüzden yurtların olduğu yerlere ya tercih verseniz çok daha rahat edersiniz.
Hocam son bir hafta kaldı. Ben çok strese girmeye başladım. Bölüm seçemiyorum. Arkadaş, senin hedeflediğin bölümü ancak sen belirlersin. Bakın şu an ben yanlış bilgi edinmekten çok korkuyorum size. Dikkat edin, bu bölümü yazın, bu bölümü yazın diyemiyorum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. En iyi tercih verecek öğretmenlerimiz rehber öğretmenler. Alanda uzman rehber öğretmenler. Ben matematik öğretmeniyim. Benim videomda ancak matematik dinlersin. Ben sadece sana şurada yol göstermeye çalışıyorum. Hedeflediğinle ulaştıysan, bir daha söylüyorum. Bir Ankara hemşirelikle bir Sivas hemşirelik aynı şeydir. Bölüm olarak aynı. Dediğim gibi yaşam şartları biraz daha farklı olabilir. Bir Akdeniz tıbbı ile bir Kocaeli tıp bence aynı. Sonuçta sen TUS'a çalışacaksın. Oradan bir farkındalık yaratacaksın. Bir ikincisi, Türkiye'nin bütün üniversiteleri kaliteli arkadaşlar. Hepsinde eğitimimiz güzel. Sen yeter ki bölümde kendini geliştirmeye bak. Sınavlarda kendini geliştirmeye bak. Ders çalışırken bölümlerde ilerlemeye çalış. Yani onları geçelim bence. Hedefine ulaşmışsan sıkıntı yok. Hocam ben hedefime ulaşamadım. O zaman kal. Mezuna kal. Ben diğer arkadaşların videosunu da izliyorum. Dinliyorum, bakıyorum. Arkadaşlar bu bölüm önü açık. Arkadaşlar bu bölüm önü kapalı. Arkadaşlar tıbbi dokümantasyon son 5 yılın en iyi atamasını yapmadı mı? Evet. Ama ondan önce çok büyük bir alım var mı? Hayır. Dönem dönem değişiyor. Örneğin pandemi döneminde bir sürü hemşire arkadaşımız atandı. Bu sene mesela çok güzel bir öğretmen alımı oldu. Kendi bölümümden söylüyorum, matematikte çok güzel bir 2000'lik bir atama yapıldı. Yani siz bunları düşünmeyeceksiniz. Siz hedeflediğiniz bölüme gitmeyi düşüneceksiniz. İleriki dönemde zaten bölümünle ilgili çalışmalarda bulunacaksın. KPSS olur veya özel sektör olur. Ama siz beni dinlerseniz öncelikle hedeflediğim bölüm. Hangi bölümü istiyorsun, hangi bölümü seviyorsun? Çünkü hayatın boyunca o bölümü yaşayacaksın. O yüzden bence bölüm hedefine ulaşmışsan git. Hiç bekleme. Bir sene daha bunun stresini yaşayamazsın. Ama hedefine ulaşmamışsın. Hocam ben birkaç hocadan duydum da işte atıyorum çağrı merkezleri önü açık. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Atamaların güzel olduğu dönemler kendine özel dönemler oluyor. Mesela bir daha söylüyorum, pandemide hemşirelik. Ondan sonra geçen bir ay önce tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik. Yani dönem dönem değişiyor.
Bir zamanlar en popüler dönemleri mesela matematik bölümü. Bir zamanlar müthiş bölüm diyorduk. Ama şu an ataması olmadığı için kötü bir bölüm. Hayır. Özel sektörde çok güzel iş yapabilirsin. Ben şuna bakıyorum. Son 2-3 yıldır kimya fizik bölümüne, biyoloji bölümüne giden öğrencim görmedim. Neymiş? Önü kapalıymış. Ya arkadaş, her şey devlet atamaları değildir. Özel sektörlerde de iş bulabilirsin. Ben çok isterim eski öğrencilerin bir tanesi matematik kazanıp bitirmesini. Birlikte bir iş yapabilir. Bir Türkçe öğretmenin bitirmesini isterim, bir edebiyat öğretmeninin bitirmesini isterim. Özel sektörde de çalışma imkanlarımız var arkadaşlar. Sadece devlet kadrolarını düşünmeyelim. Örneğin bir bilgisayar mühendisi devlet kadrosunu düşünmek zorunda değil. Özel şirkette de çok güzel çalışır. Ve çok güzel işler de başarabilir. Her doktor devlet himayesi altında mı? Hayır. Çoğu doktorumuz özel hastanelerde çalışıyor. Ve belki çok daha güzel para da kazanabiliyor. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Bölüm seçerken istediğin bölümü yaz. Fakat hani ben edebiyat seviyorum arkadaş. Ben edebiyat yazacağım. 5 yıl sonra, 4 yıl sonra, 6 yıl sonra ben bu bölümle ilgili iş yapacağım. KPSS çalışırsın, atanırsın veya atanamazsın. Özel sektörde iş yaparsın. Yani bazı bölümleri gerçekten öldürdük neredeyse. Tercih verirken arkadaşlar ben sevdiğim bölüme gitmek isterim. Sıralamamı, tercihlerimi ona göre yaparım. Tamam, önceliğimiz iş. Doğrudur, kabul ediyoruz. Ki şartlarımız o hale gelmiş. Ama şunu da unutmayın hiçbir zaman. Sevdiğin işi yaparsan çok daha başarılı olursun. Tercih verirken ne dedik arkadaşlar? Tercih bandımızı geniş tutacağız. Sayısalcılarda müthiş bir yığılma var demiştik. Ona göre tercih bandını geniş tutsunlar. Eşit ağırlık ve sözelcilerde çok da büyük bir sıralama sıkıntısı yok. Hocam istediğim bölüm gelmiyor. Arkadaş istediğim bölüm gelmiyorsa tercih kılavuzunu kapatırsın. Otursun yavaş yavaş bir sonraki yılı programı çıkarmaya çalışırsın. Yeni bir hedef belirlersin. Yeni bir program belirlersin. Yeni bir ders programı belirlersin kendine. Ve 2024'ü kendine bir hedef olarak belirlersin. Hocam benim bir an önce gitmem gerekiyor. Nereye gitmen gerekiyor arkadaş? <clears throat> Bak bir daha söylüyorum. İstediğiniz bölümler olabilir. Mezuna kalın demiyorum. Bir daha bu stresi çekmek zor. Gerçekten zor. Ama şunu unutmayın. Ya hocam bana hemşirelik gelmiyor daha. Bundan sonra çok da bölüm umurumda değil. İşte ziraat mühendisliğine giderim. Arkadaş istediğim bir bölüm vardı ya. Ha ziraat mühendisliği kötü mü? Hayır.
Mutlaka onda da kendini geliştirebilirsin. Ama hocam ben işte bu bölümü istiyordum gelmedi. Başka bölüme gitmek istemiyorum demiyorsan aferin sana. Otur bir yıl daha hazırlan. 2024 YKS tayfa grubuna katıl. Şimdiden güzelce otur bir programla hazırlan. Çalışmaya başla. Ha hocam işte mezuna kalırsam seneye çok fazla öğrenci gelecek. Arkadaş her sene artacak. Yani bu sene sınava girenin çoğu mezun tayfa bir de 12. sınıf öğrencileri. Hayır. Üniversite öğrencileri de katıldı. Adam gitti bakın dediğime geldik. İstemediği bölüme gitti. Bir yıl okudu baktı olmuyor. Bu sefer tekrar YKS'ye girmeye çalışıyor. Onlardan olmayalım arkadaşlar. Bir bölümü seviyorsak o bölümün peşinden koşalım. Bakın bir daha söyleyeyim, mezuna kalın demiyorum. Ama istediğimiz bölümü okumak çok daha güzel. Hocam bu bölüm kapalı, bu bölüm önü açık diyemiyoruz. Çünkü zamanla hangi dönem hangi bölüme ihtiyaç varsa onu uyguluyoruz arkadaşlar. Bir zamanlar bilgisayar mühendisliği gerçekten kötüye gitmişti. Ama birden yine yazılımlar çıktı ortaya arkadaşlar. Yeni programlar çıktı ortaya. Bilgisayar mühendisleri çok daha büyük seviyeye geldi. Çoğu yazılım mühendisi tıpı geçti. Ama dönem o dönem. Bir daha söylüyoruz. Yani önü kapalı açık diyemeyiz arkadaşlar. En güzel çalışmak istediğim bölümde çalışmaktır arkadaşlar. Ben şu an matematik bölümünü okudum. Çalışıyorum. Gayet de memnunum. İşimi severek yapıyorum. Pişmanlık duymayalım. Hocam mezuna kalacağım. Kal. Hedefin varsa kal. Yoksa bir tercih verir gidersin. Ama işte bakın bu sene mesela birçok öğrenci, üniversitedeki öğrenci tekrar sınava girdi. Bölümümde memnun değilim. Tekrar başka bir bölüm için okuyacağım. Tekrar hazırlanacağım. İşte onlardan olmayalım arkadaşlar. Lütfen. Tercihlerimizi verirken dikkatli verelim. Bir ikincisi arkadaşlar, en önemli yerlerden bir tanesi. Tercih sıralamam nasıl olsun? Sıralamam küçükte aşağıdan yukarıya doğru mu olsun? Yoksa rastgele yaparsam bir sıkıntı olur mu? Arkadaşlar hiç fark etmez. Ben şunu tavsiye ederim. Bölümler, istediğim bölümler, yani tercih vereceğim bölümler hepsi aynıysa şehirlerden seçerim. Mesela ben Sivas şehrini seviyorsam Sivas'ı başa alırım. Uşak'ı seviyorsam Uşak'ı başa alırım. Diyarbakır'ı seviyorsam Diyarbakır'ı başa alırım. Sonuçta aynı bölümler. Hocam öyle tercih olur mu? Hayır. Hayır arkadaşlar öyle tercih değil. Kesinlikle. Tercih sıralaması bölümden bölüme değişir. Ama yazacağım bütün tercih aynı bölüm ise sevdiğin şehirden aşağıya yukarıya başla. Bir daha söyleyeyim, barınma yerlerine dikkat edelim arkadaşlar bu sene. İnanın kiralar çok pahalı. Yurtların olduğu bölümler, yerleri yazarsan çok daha güzel. Aileniz de rahat eder, siz de rahat edersiniz.
Hocam deprem bölgelerini yazalım. Online eğitim olacak. Arkadaşlar bugün mesela ben bir haberde okudum ve gördüm kendimde son dakika haberlerden bir tanesinde bir sayfada denk geldim. Malatya Üniversitesi, İnönü Üniversitesi depremde en çok hasar gören ilçeler, illerimizden bir tanesi. 6 Ekim'de yüz yüze eğitim başlıyor arkadaşlar. Hayırlısıyla Allah'ın izniyle ülkemiz bu şeyin altından kalkacak. Ve eğitimimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lütfen ama lütfen. Tercih verirken rastgele tercih vermeyelim. Geleceğimize yön vererek tercih verelim. Ama bir önce artık tercihlerini de ver. Kafa rahatlaması için tercihlerini bir an önce ver. Tamam. Bu da anlaştık sanırım. Tercihleriniz son bir hafta. Bir daha hatırlatalım arkadaşlar. Tercih yaparken lütfen ama lütfen ama lütfen bastıra bastıra söylüyorum. Uzman rehber öğretmenleriyle birebir oturup yaparsanız çok daha mutlu olun. Bakın bazı öğrenci gelip yanımıza diyor hocam tercih yapalım. Tamam bak ben sana yön gösteririm ama ben bir matematik öğretmeniyim. Ben rehber öğretmeni değilim. Tamam yılların verdiği bir tecrübe var. Fakat rehber öğretmenlikler bizden daha iyi. Okulunuzdaki veya gittiğiniz dershanedeki veya kolejdeki rehber hocalarınızla oturup tercih verseniz emin olun ki daha sağlıklı. Ben 20 yıllık bir matematikçi olurum ama 5 yıllık rehberlikçi benden daha iyi bir rehberlik yapar. Ben sadece matematik anlatabilirim. Sadece sana biraz yol gösterebilirim bölümler hakkında ama senin tercihini yaparken emin ol ki bir rehberlikçi kadar olamam. Kendi rehber öğrencileri bakın. Zamanda öğrenci olup da şu an rehberlik yapan öğrencilerim var. Benden çok daha iyi rehberlik yapıyorlar. Çünkü ben matematikçiyim arkadaşlar. Ben sadece sana şehirler hakkında, bölümler hakkında bilgi verebilirim. Ama tercih yaparken gerçekten tercih yapmak önemli. Rehber öğretmenlerimizin işi lütfen buradan bir daha sesleniyorum. Rehber öğretmen arkadaşlarla tercih yapın. Bölüm seçerken önü kapalı açık diye düşünüyorum. Onlar emin olun ki sevdiğiniz bölümü yazın. O önü açıktır. Çünkü seveceğin bölümü işini yaparken emin ol ki kazanırsın. Maddi ve manevi. O yüzden önü açık demektir. Tamam mı? Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şans. İnşallah hepinizin umduğu yer gelir, istediği yer gelir. Ha belki videoda biraz başınızı ağrıttık ama güzel bir sohbet oldu bence. Kanalımıza abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize tekrardan iyi akşamlar.